C H P bölünüyor mu? Muharrem İnce'den flash açıklamalar. Muharrem İnce C H P'den ayrılacak mı? Parti kuracak mı? İnce tekrar Cumhurbaşkanı adayı olacak mı?
Herkes konuştu. Bilen de konuştu, bilmeyen de konuştu ama bir tek Muharrem İnce konuşmadı. Şimdi Muharrem İnce konuşacak.
Siyaset kulislerinde ve özellikle C H P'de bugünlerde en çok konuşulan konulardan birisi C H P'nin olağan kongreden sonra yaşadığı hareketlilik ve İnce'nin partiden ayrılıp ayrılmayacağı. Son haftalarda C H P'den ayrılacağı sık sık gündeme gelen ve iki bin on sekizdeki Cumhurbaşkanlığı seçimleri akşamı yaşananlarla ilgili konuşacağı belirtilen Muharrem İnce, Ankara'da bu konulara açıklık getiren bir basın toplantısı düzenledi. İnce, dikkat çekici açıklamayı yaptı ve başlattığımız hareket bir muhalefet hareketi değildir, bin günde memleket hareketidir dedi. İnce'nin açıklamalarından öne çıkan kısımlar.
Herkes konuştu. Bilen de konuştu, bilmeyen de konuştu ama bir tek Muharrem İnce konuşmadı. Şimdi Muharrem İnce konuşacak. Değerli basın mensupları, Türkiye tarihinin en zor dönemlerinden birini yaşıyor. on sekiz yıllık bir iktidar Türkiye'nin sorunlarını çözmediği gibi yeni sorunları da maalesef eklemiştir. Mühürsüz oy pusulaları ile kabul edilen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi Türkiye'nin sorunlarını daha da derinleştirmiştir. Yargı bağımsızlığı kalmamış, mülk çökmüştür. Yargı iktidarın sopası haline gelmiş, yargısız infazlar yerini yargıyla infaza bırakmıştır. Devlette kurum ve kurallar çökmüş, tek adamın buyruklarının onları uygulayan mekanizmalar ortaya çıkmıştır. TÜİK gibi, Merkez Bankası gibi kurumların bağımsızlığı yok edilmiş, bu kurumların kamuoyunda inandırıcılığı kalmamıştır. Bu dönemde din ve vicdan arasındaki bağ koparılmıştır.
Sorunları çözmek yerine erteleyen bir ülke haline geldik.
Ne yazık ki bizler zengin toprakların yoksul çocukları haline geldik. Enerji güvenliği, ekonomik güvenliğimizin ve ulusal güvenliğimizin temel taşıdır. iki bin yılında enerjide dışa bağımlılığımız yüzde altmış yedi iken bugün enerjide dışa bağımlılığımız yetmiş iki virgül dörttür. Doğalgazda dışa bağımlılığımız yüzde doksan dokuz virgül altı, petrolde dışa bağımlılığımız yüzde doksan dört virgül üçtür.
Oysa Türkiye'de atıl bekletilen yenilenebilir enerji kaynakları devreye alındığında ve enerji verimliliği arttırıldığında daha bağımsız, daha temiz, daha verimli, insan ve doğa odaklı bir enerji geleceği mümkündür. Ülkemizde enerji sorunu değil, enerji yönetimi sorunu vardır. Dış politikada denge politikaları kuramayıp gelgitler yaşayan, ticari ilişkilerle diplomatik ilişkileri düzenleyebileceğini zanneden, parasını ödediği savunma sistemlerini ve savunma araçlarını alamayan, kullanamayan, sorunlarını çözmek yerine ertelemeyi tercih eden bir ülke haline geldik.
Mavi Vatan'a yüksek sesle destek mesajı vermelidir.
Mavi vatan olarak tanımlanan dört yüz altmış iki bin kilometre karelik denizel alanda büyük bir zenginlik bulunmaktadır. Bu alandaki haklarımızı korumak partiler üstü bir anlayışla ele alınmalıdır. Türkiye'deki muhalefet bu konuda yüksek sesle destek mesajı vermelidir. Bugün ülkemizde on sekiz yılın sonunda işsizliği arttıran, halkı yoksullaştıran, milli geliri düşüren, ekonomideki memnuniyeti buzdolabı satışına bağlayan bir cumhurbaşkanı var.
C H P'de kurultay iradesini tanımayan bir genel başkanımız var.
Kurultaylarımızda beş dakika konuşabilmek için büyük mücadele vermek gerekiyor. bin dokuz yüz elli ila bin dokuz yüz altmış yılları arasında Cumhuriyet Halk Partisi çok kötü günler yaşamıştır. İktidarı devretmiştir. Bu on yılda yedi kurultay yapmıştır Cumhuriyet Halk Partisi. Ve bugünlerde ilerlemiş yaşına rağmen Genel Başkanımız rahmetli İsmet İnönü o kurultayları saatlerce, günlerce, haftalarca sonuna kadar izlemiştir. Bugün kurultayda Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı bir konuşmacıyı dahi dinlememiştir. Kendisi konuşup çekip gitmiştir. Hafta sonu yapılan kadın kolları kurultayına ise katılma zahmeti dahi göstermemiştir. Partinin bir üst, en üst organı olan kurultayın seçmediği parti meclisi üyesini iki satırlık bir yazıyla siz seçmezseniz seçmeyin, ben genel başkan yardımcısı görevini ona veririm diyerek kurultay iradesini de tanımayan bir genel başkanımız var artık. Ben siyasi parti, bir siyasi parti ömrüm C H P zihniyetiyle mücadele etmekle geçti diyen dostlarına değil, önce kendi gücüne ve kendi evlatlarına güvenmelidir.
Ne yazık ki C H P bir kurtarıcı rolü görmüyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İçişleri Bakanlığı'na dilekçeyle kurulmuş bir parti değildir. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrılırken de dilekçeyle ayrılınmaz. Ayrılsam bile Cumhuriyet Halk Partisi'ni yıpratmak için değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ni kurtarmak için ayrılırım. Tıpkı Mustafa Kemal Atatürk'ün işgal altındaki başkentimiz, o zamanki başkentimiz İstanbul'u kurtarmak için ayrılıp Ankara'ya gitmesi gibi. Salıdan salıya iktidarın stratejik olarak kuyuya attığı taşları temizlemek ve laf yetiştirmek, kolay yolu seçmek, muhalefet olarak kalmaktan memnun olmak demektir. A K P çökecek. Bunu ben de görüyorum. Çökecek ama Türkiye'nin üstüne çökecek. A K P çökerken ne yazık ki Cumhuriyet Halk Partisi bir seçenek, bir alternatif, bir kurtarıcı rolü görmüyor. Cumhuriyet Halk Partisi sadece bir gözlemci olarak olayı seyrediyor. Çökse de armut pişse de ağzımıza düşse mantığında devam ediyor. Siyasi partilerin kendi içlerinde demokrasi olmaması Türkiye demokrasisini de çökertti.
Hareketimiz bin günde memleket hareketidir.
Türkiye saray rejimine mecbur ve mahkum da değildir. Ayrıca Türk seçmeni tutucu da değildir. Yüzde sekseni değişkendir. Bu sefer şu partiye, şu adaya oy vereceğim diye başlar. Ben inanıyorum ki Ecevit'in yüzde kırk ikisi, kırk ikisi mümkündür. Hatta elli artı bir de mümkündür. Biz Türkiye'ye bir seçenek sunuyoruz. Bizim başlattığımız hareket bir muhalefet hareketi değildir. Parti içi muhalefet hareketi hiç değildir. Amacımız karamsarlığı, umutsuzluğu yok etmek ve bir çıkış yolu göstermektir. Bu toprağın insanları en zor, en karanlık dönemlerde bile umudunu, cesaretini, dayanışma ruhunu kaybetmemiş ve küllerinden yeniden doğmasını bilmiştir. Türkiye'nin barışmaya, üretmeye ve adil bölüşmeye ihtiyacı vardır. Bugün başlattığımız hareketin adı Bin Günde Memleket Hareketi'dir. Adımız Memleket Hareketi'dir. Bin Günde Memleket Hareketi. Bu hareketin kadrosu, alanında uzman, Türkiye sorunlarına kafa yoran, çözüm üreten kişilerden oluşmaktadır. Önümüzdeki günlerde bu kadroyla karşınıza çıkacağız. Zafer hazırlanmaktır. Kadromuzla, söylemimizle, milletimizle zafere hazırlanıyoruz. Bu hareket gücünü de, finansmanını da, yönünü de milletten alacaktır. Milletimizin isteklerini kadromuzun vizyonu ile birleştirip yol yürüyeceğiz. Ne diyor Mevlana? Yola çık, yol sana görülür.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde nasıl millet bizi finanse ettiyse <coughs> yine edecektir. Ve bu seksen üç milyonun gözünün önünde olacaktır. Dolar yedi yirmileri aşmışken, hukuk sistemi çökmüş, adalet can çekişirken, Akdeniz'de milli hak ve sınırlarımıza taarruz varken, bu millet için, bu millet hiç hak etmediği acılarla, sıkıntılarla boğuşuyorken yola çıkmanın tam zamanıdır. Bu nedenle dört Eylül'de Sivas Kongresi'nin yıl dönümünde Sivas'ta olacağız. dört Eylül'de memleket hareketini hep birlikte başlatacağız. <clears throat> Bin günde memleket hareketinin yol göstericisi, bu toprakların en büyük devrimcisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olacaktır. Bizim hareketimizde asla Atatürk düşmanları olmayacaktır. Nerede olursak olalım gönlümüz her zaman Atatürk'tedir. Bu hareket aklı ve bilimi esas alacaktır. Irk, din, dil, mezhep, cinsiyet ayrımcılığına şiddetle karşı çıkacaktır. Doğaya ve çevreye saygı ön koşulumuz olacaktır. Kadına şiddet ve çocuk istismarına en yüksek sesle karşı çıkacaktır.
Memleket işlerine kafa yoran arkadaşlarımla birlikte yollara düşeceğiz.
Bütün bu anlattıklarım bir cumhuriyet öğretmeninin hayalleri değildir. Bütün bu anlattıklarımın içinde bir cumhuriyet öğretmeninin ülkesiyle ilgili güzel düşleri vardır. Ama bunun içinde milletin haklı talepleri de vardır. Ve ileride size tanıtacağım, çok kısa sürede size tanıtacağım, alanında uzman, daha önce pek siyasette uğraşmamış, memleket işlerine kafa yoran, çözüm üreten arkadaşlarımla birlikte yollara düşeceğiz. Allah yardımcımız olsun.